Değerli izleyiciler, tekrar beraberiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bütün samimiyetimle söylemek istiyorum. Ben bir televizyon spikeri değilim. Ben bir televizyon yapımcısı da değilim. Ben milletvekiliyim. Ama ne yazık ki bu ülkedeki gazeteciler, televizyoncular bu konularla ilgilenmedikleri için, ilgilenmekten korktukları için, üzerlerinde iktidar baskısı olduğu için bu programlar yapılmıyor. Ve ne yazık ki ben bu televizyon programını yapmak zorunda kalıyorum ve reklam arası verirken iyi akşamlar diliyorum. Eminim ki sizler hoş görüyorsunuzdur ama ben yine de sizden çok özür diliyorum. Bir takım acemiliklerimiz varsa televizyon konusunda. Bu arada sevgili izleyiciler, Mehmet Savruk Beyefendi, e, geçen hafta arayan Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili, avukat olan, avukat kökenli olan beyefendi tekrar aramışlar bizi. Az sonra yayınımıza bağlayacağız Mehmet Savruk Beyefendi'yi. Ama ben şuradan tekrar rica ediyorum, ne olur kapatmasın. Bu iddialar karşılıklı konuşulsun ve ortaya çıksın bütün gerçekler. Çünkü son derece rahatsız edici iddialar var. Bunun en önemli yolu halkı bilgilendirmektir. Şeffaf toplumlarda bu iş böyle olur. Konunun tarafları bir araya gelirler ve karşılıklı iddialarını, savunmalarını dile getirirler ve halk aydınlanır ve bir karar verilir. Ben bu vesileyle şunu da söylemek istiyorum sevgili izleyiciler. Şimdi biz meclis kürsüsünden, televizyon ekranlarından veya toplantılarda A K P iktidarı ile ilgili yolsuzlukları dile getirdiğimizde, kötü yönetim dile getirdiğimizde A K P milletvekilleri bize sürekli yüzde elli oy aldıklarını söylüyorlar. Ben mevcut medyanın durumunu da dikkate alarak şunu söylüyorum. Halkı kandırarak oy almanın çok büyük bir faydası yok. Sayın Başbakan şunu söylemişti B D P partisi için. Silahların gölgesinde aldığınız oyun hiçbir faydası yok. Ben de şunu söylüyorum. Halkı kandırarak aldığınız oyun hiçbir faydası yok. Keşke bunu hep beraber A K P yetkilileriyle, iddia sahibi C H P yetkilileri ve konunun tarafsız uzmanları bir masa etrafında konuşabilmiş olsa. Çünkü bu sefer halkın iyiliğine iş yapan bir parti olarak değil, halkı aldatan bir parti olarak oy alınmaya başlar. Gerçekten de bunun bir kıymet harbiyesi yoktur. Keşke bizim ülkemizde demokratik kurumlar yerleşmiş olsa, özellikle medyada, özellikle iş çevresinde ve bu işlerin üzerine gidilmiş olsaydı. Mesela New York Belediyesi'nde sadece çocuğuna bilet parasını ödemeden bilet aldığı için bir belediye başkanı istifa etti. Japonya'da deprem sonrası bir belediye başkanı işini iyi yapamadığını düşündüğü için harakiri yaptı. Ve bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ve Japonya'daki milli gelir bizim ülkemizden çok daha yüksek. Ve ben yine şunu söylüyorum.
Hırsızın partisi olmaz. Ahlaksızın partisi olmaz. Ahlaksız her yerde ahlaksızdır. Hırsız her yerde hırsızdır. Eminim ki Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde yüzde doksanı dürüst insandır. Ama bunlar da yüzde ona teslim olmasınlar. Çünkü bu ülkede hep beraber yaşıyoruz. Ve ben Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkanı'ndan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili olarak ve bu televizyon programının yapımcısı olarak rica ediyorum. Sayın Başkan, sizden rica ediyorum. Siz ve ekibiniz, burada iddia sahibi olan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili ve diğerleriyle birlikte ne olur istediğiniz herhangi bir televizyon kanalı olabilir. Çıkın karşılıklı medeni bir seviyede bu konuyu tartışın. Çünkü Kayseri halkına da yazık. Onların da kafası çok karışık. Bir tarafta bu iddialar var, diğer tarafta sizin savunmalarınız var ama sonuçta o insanlar çöp vergisi ödüyor, su parası ödüyor, vergi veriyor ve bu tip çok ciddi iddialar var. Bunun konuşularak halledilmesi gerekiyor. Bundan kaçmanın bir mantığı yok ve şunu da söyleyeyim, dünyada sürekli iktidarlar değişir, demokrasilerde de iktidarlar değişir. Görürsünüz A K P iktidarı da değişecek. Bunlar gördüğüm kadarıyla yüce divanlık dosyalar. Şimdi gereğini yapmazsanız çok daha ağır sonuçlar doğurabilir. Bir insanın ceza almasını hiçbir zaman istemem. Ama sonuçta bütün halkı cezalandırıyoruz bu işlemlerle birlikte. Onun için sizden tekrar rica ediyorum. Lütfen bir televizyon, bu benim programım da olabilir. Burası düşman toprakları değil. Biz de bu ülkenin çocuklarıyız. Ben bütün tarafsızlığımla idare edeceğime inanıyorum. Bu programa gelebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir kanalda olabilir, bir yerel kanalda olabilir. Bu konuyu karşılıklı konuşun. Halkın buna bilmeye ihtiyacı var ve hakkı da var. Şimdi telefonumuza bağlanacak Sayın Mehmet Savruk Beyefendi'nin de bütün Türkiye... Pardon? Mehmet Bey de hattaymış. Tek ricam şudur. Türk halkı hakkına adına ricam şudur. Telefonu kapatmasın ve iddialara cevap versin.
Önce videoları bir seyredelim. Sonra e, arkadaşlardan rica ediyorum. Video sekiz, e, video sekiz ve video biri birlikte bir seyredelim.
Mehmet Bey de izlesin bu videoları. Mehmet Beyciğim bu videoları da bir izleyebilirsiniz. Video sekiz ve video bir.
Ve video bir arka arkaya.
Ondan sonra Mehmet Bey'i hat alalım.
Önce video sekiz, sonra video bir.
Hazır mı arkadaşlar?
Arkasından da arkadaşlar video vid, video sekiz değil mi?
Video bir hazırmış.
Video biri koyalım. Sonra video sekizi koyalım.
Video biri, sonra da video sekizi lütfen.
Sonra da resim dört ekranda kalsın.
Evet.
Televizyon kanallarında da yandaşları marifetiyle bunları devam ettirdiler. O şöhretli program yapımcılarının karşısında sahte resimler gösterip benzinliklere dokuz katlı ruhsat verdiğimizi iddia ettiler. İşte on sayfanın kaybolduğunu iddia ettiler. Avukatının karşı tarafın satın alındığını iddia ettiler. Ettiler de ettiler. on trilyonluk senedi niye verdiler o zaman dediler. Bu mühürler kimin mührü? Bu mühür namustur gibi nutuklar da attılar. Sonra belediye bu paraları niye ödedi?
Arkadaşlar bu söylediklerimin hepsi biraz önce ismini zikrettiğim şahsın ağzından çıktığı için tekrarlıyorum. Buradaki iddialar belli ya, ilk gün söyleyip sonra vazgeçen çocuğun iddiaları. Gelsinler Kayseri'ye. Komite kursunlar. Bütün iddiaları bir daha araştırsınlar. Yeni bir iddia varsa onu da araştırsınlar. Bir tanesi bile. Ufacık şöyle yakına, gerçeğe yakın gibi gözüksün. Yarın bırakmaya hazırım ben.
Resim dört kalsın lütfen arkadaşlar ekranda.
Sayın Mehmet Savruk hatta mı acaba? Şevki Bey bir saniye. Sayın Mehmet Mehmet Bey bizi duyabiliyor musunuz?
Şimdi
Mehmet Bey bizi duyabiliyor musunuz acaba? Sayın Savruk'un sesi gelmiyor ama. Mehmet Bey bizi duyabiliyor musunuz acaba? Sayın Savruk. E, hattan düşmüş galiba Sayın Savruk. E, tekrar arayacaklar. Bu arada özetler misiniz?
tabii.
Belediye başkanı bu şeyde ne söylemek istiyor?
Şimdi e, bir kere T V sekiz en son söylediğini söyleyeyim.
Hı.
E, hemen Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamanın ertesi üç gün sonrasında e, T V sekizde sabah Erkan Er,
Erkan Tan.
Erkan Tan.
Erkan Tan ile sabah programına konuk oldu ve bu iddiada bulundu. Demiyor ki bir tanesi doğru çıksın. Bir tanesi şöyle ucundan, kıyısından yakına, e, doğruya yakın gelsin, ben istifa ederim diyor.
Evet.
Ve işte o gün biz basın toplantısıyla bu dokuz katlıyı, bilirkişi raporunu, Hacer Hamurcu'nun doğru dediklerini açıklamıştık.
Hı.
İşte burada dokuz katlı. Hı. Sayın Mehmet Savruk'un da basın toplantısı vardı. Ne dedi? En basit burada bakın bununla ilgili savcının mütalasını okuyorum.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi diyor ki delillerin değerlendirilmesi bu istasyonla ilgili. Belsin Kocatepe Mahallesi'ndeki e, filan adreste bulunan Belsin Petrol Sanayi A Ş'ye ait e, firmaya ait Çavdarlar Petrol isimli iş yerinin ruhsat türünün akaryakıt ve L P G istasyonu olup ruhsat tarihinin otuz Mayıs iki bin beş olduğu. Bilirkişi raporu dikkate alındığında usulüne uygun olmayan geçiş yolu izin belgesinin dört dört iki bin beş tarihinde şüpheli Süleyman Temeltaş, Hayri Naziksoy tarafından düzenlendiği, şüpheli Ahmet Acer'in ise Genel Sekreter Yardımcısı sıfatıyla belgeyi onayladığı, gayri sıhhi müesseselere ait açılma müsaade belgesinin ise otuz Mayıs iki bin beş tarihinde şüpheliler Seyit Ahmet Okur ve şüpheli Mustafa Yalçın tarafından düzenlendiği, savcı söylüyor bunları, savcının artık kanaati, geçiş yolu izin belgesi ve gayri sıhhi müesseselere ait açılma müsaade belgelerinin mevzuata aykırı olarak verildiği.
Mehmet Savruk bu arada hattaymış. Hı hı.
Ne diyor? Mevzuat kanun.
Evet.
Yurttaşımız Anlasın diye söylüyorum. Mevzuata aykırı olarak verildiği anlaşılmakta ise de, hı hı. yani bütün işlemler usulsüz, kanunsuz hı hı. ve bunları verenler de şunlar. Bu belgeler verildiği tarihte şüpheli Mustafa Yalçın, Seyit Ahmet Okur, Ahmet Acar, Hayri Naziksoy, Süleyman Temeltaş'ın rüşvet aldıklarına, şüpheli Numan Çavdar'ın ise rüşvet verdiğine dair, şüpheli Hacı Ali Hamurcu'nun soyut iddiası dışında haklarına atılı suçtan kamu davası açılmasını haklı kılacak yeterlilikte ve kuvvette delil, iz ve eser emarenin bulunmadığı anlaşıldığından şüpheliler Mustafa Yalçın, Seyit Ahmet Okur, Ahmet Acar, Hayri Naziksoy ve Süleyman Temeltaş'ın üzerlerine atılı eylemle, eylemin ispatlanan bu hali ile görevi kötüye kullanma suçuna uyan nitelikte olup şüpheliler hakkında atılı suçtan soruşturma yapılabilmesi için e, C M K iki yüz yirmi üçe sekize göre
Yani bir suç var diyor. Şüphe, yani suç isnatı ciddi. Hı hı. Şimdi bunu bir saniye Şevki Bey. Yani birincisi Sayın Mehmet Savruk hattaymış. Ondan önce şunu söyleyeyim. Özetle söylediği şu. Evet, burada bir suç var.
ama zaman aşımına uğramış diyor.
Zaman aşımına uğramış ve nevisini değiştirilmiş bir suç var demek.